Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta tuzakları göstereceğim. Bunları. Tamam. Minecraft'ta sizlere tuzaklar göstereceğim. İndirmiş mi? Bakalım indir. Geç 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 geç. Yok ya. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi tamam. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve Minecraft'ı buldum. Yüklüyor şu anda, indiriyor. İndirdi ama kuruyor oyunu. Çabuk. Heh, tamam. Şimdi ben öbür videomda kale çekeceğim. Bir dahaki videomda kale çekeceğim. Kale yapımını çekeceğim. 15 nokta build. Buna gir kardeş. Tamam. Biz ne canlandık la? Arkadaşlar en son ben şu ağaç evi yaptım. Sizlere çıkıp göstereceğim. Allah böyle çıkamayız ki, merdiven yapmamıştım. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Geliyorum. Zaten bir dakikası geçti videomun. Bir daha girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada hayvan kafeslerim var. Daha koymadım. Koymuştum ama arkadaşım öldürdü. Birinci kat bu. İsteyen burada gözetleyebilir. İkinci kat da bu. Burada da gözetleyebilir isteyen. Üçüncü kat bu ve ev burada. Güneş şeyle çalışan ışıkları koydum. Güneş enerjisiyle çalışıyor. İçinde bir sandık var. Yatak var. Gece lambası var. Bu yokken inanılmaz gece çok inanılmaz güzel oluyor. Ben kırdık.
Tamam. Burada iksir yapma şeyim var. Fırın falan var. İşte orada su var. Burada da crafting table var. Ondan sonra hemen üstümüze geçtiğimizde şöyle şey var. Ben tabii ki yosunlardan tırmanıyorum. Böyle. Evet, burada bir tane daha ağaç var. Buradan çıkıyorsun. Mesela buradan da çıkıyorsun. İsteyen öbür taraftan da çıkar ama oradan çıkılmıyor. Burada burayı birleştirmek istedim. Ve böyle oturak yaptım. Güzel olanlar güzel diyebilir. Şimdi tuzaklara geçelim. Şurada yapalım. Birinci tuzak şundan yapılıyor. Tavuğu da getir abi. Ben 3'e 3'lük bir alan istiyorum. Dur lan. Neyse boş ver. Bok ver. Kanka. Dur. Ondan sonra şurayı da kaz. Arkadaşlar buralara demir koyacağım. Yanmaması için, eğer yanarsa benim ağaç evde gider. Ağaçlar da gider. Onun için burayı da kaz. Ya oğlum. Oraları dert etme. Böyle. Buraya lav boşalt. Tamam. Buralara bundan koyacağız. Sonra bize lazım olacaklar şunlar. Lan bu değil. Şundan lazım. Başka redstone lazım. Böyle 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 böyle. Daha sonra böyle. Açık değil mi? Dur lan. Kapat. Tamam, bu böyle. Sen niye buradasın? Senin yerine bundan alalım.
Tamam. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi şu. İkinciye geçelim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Malzemeler bunlar ve bunlar. Şimdi tek blokluklar için şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Dur lan, olmadı. Bir dakika. Dur. Tamam. Tamam. Böyle ve böyle. Dur lan, bu da olmadı. Böyle değil. Tamam. Böyle. Hayvan bunun içinde kalacak. Bize lazım olacaklar şimdi. Almamışım. Yeni aklıma geldi. Şu veya bunun gibi herhangi bir blok. Hayvanı buraya soktuğumuzda kapanacaktır. Bunun gibi tek bloklu örümcek falan olur. Köpek. Hadi gir. Hadi. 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 Lan oğlum. Gir lan. Ne olur gir şuraya. Ne olur. Bakın. Tuzağımızda kaldı arkadaş. Sen böyle kal, tamam mı? Sana acımasaydım gider şuraya atardım. Sizlere atarım ama şimdi değil. Şimdi olmaz. İkinciye geçelim hemen. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bunlar da köpek gibi, inek gibi hayvanlar için lan. Bu olmaz. Buraya olmaz. Bizim tavuk hala orada duruyor mu? Dur lan, kaçma bak döverim. Böyle böyle böyle. Tamam. Burada köpekler girer. İnek de girer. İnek neredesin? Sen misin? Gel kardeş. Gir lan buraya, inek girmez. Oğlum dur lan.
Bir dakika arkadaşlar. Sen git lan. Ne bakıp duruyor. Geri zekalı. Alın arkadaşlar, bu tuzak da böyle. Geri zekalı. Yerlerini de al. Böyle kapat yerlerini de. Arkadaşlar, bu tuzak da böyle. Üstü siz kapatırsınız, ben kapatamadım. Besleyebilirsiniz böyle. Lan. Döverim seni. Bundan sonrası şöyle olacak. Böyle. İkinciye geçelim hemen. Arkadaşlar, böyle bir cisim çizin. Ama benimki böyle olmayacak tabii işte. Olmuyor. O zaman böyle. Yok, bu da öyle değil. Şöyle olacak. Tamam. Böyle yapacağınız. Böyle yapacağınız. Böyle değil. Böyle de değil. Böyle yapacağınız. Da açın böyle böyle. Şimdi yumurtalar kısmından sadece köylü olur buraya. Bir dakika da. Gir. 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 Sokacağım ama artık gir. Gir şunu artık. Heh, tamam. Arkadaşlar, bu da böyle. Bu da böyle. Bundan başkasını bilmiyorum açıkçası. Böyleleri biliyorum. Bir tane daha mı vardı ya? Arkadaşlar, bildiklerimi göstereceğim. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.